Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim bir yılda nasıl A iki seviyeye geldiğimi, İngilizce'de nasıl A iki seviyeye geldiğimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle e, tabii ki de ben küçük yaşta başladım çünkü küçük yaşta daha beynimiz boş olduğu için e, diller, ne kadar dil isterseniz isteyin, dünyanın bütün dillerini bile öğrenebilirsiniz küçük yaştayken. Evet. E, <clears throat> öncelikle benim ben okulda öğretmen çocuğu olduğum için, yani annem öğretmen. Şu anda aynı okuldayım annemle. Annem sabahçı öğretmenden, Seher öğretmenin e, İngilizce ders verdiğini duydu. Ve e, o İngilizce öğretmenim başka İngilizce kişileri tanıyormuş. Onlar da online ders veriyordu. Bir ara e, koronavirüs çıktığı için ben online ders vermek zorunda kaldım yani. Arkadaşlar, onlar böyle e, evde de İngilizce konuştum hep anneme. E, İngilizce'de anne olarak seslendim mesela. E, ve bir sürü İngilizce günlük yazdım. Tabii okumayı yazmayı öğrendikten sonra. Evet. Mesela Hello diary. Today I went to the mosque. It was a lot of fun and we got some nice things. Then I did not want to go, go to the mosque. My mom said, "Okay, it's okay. You can't, you cannot go to the mosque." Mesela bu benim birinci günlüğümdü. Yani yaz tatilinde birinci günlüğümdü. Siz de böyle günlükler yazarak, e, siz de böyle günlükler yazarak İngilizceyi öğrenebilirsiniz. İkincisi, İngilizce video izlemesiniz. Bu çok büyük bir etki yarattı bende. Evet, e, şu an ben C iki seviyesindeyim. Başta A iki demiştim çünkü bir yılda A iki seviyesine geçtim. Onu anlatacaktım size. Üçüncüsü, e, çok İngilizce kitap okudum. O çok işe yaradı ve İngilizce okumamı e, güzelleştirdi. Evet. Ve arkadaşlar, ben şu an C iki seviyesindeyim ve C üçe çok az kaldı. O yüzden yaz tatilinde bile e, tatil matil demeden İngilizce günlük yazdım arkadaşlar. İngilizce gölgeleme dördüncü.
İngilizce gölgeleme de yapmalısınız. Çok ama çok işe yarıyor. Konuşmanızı akıcılaştırıyor. Hatta ben ezberliyorum.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar, kuzenim Özcan. Özcan, baban içeride.
Ayakkabı şurada.
Evet, içeride.
Hayır.
Biz havuza girdik.
Şey yapacağım be.
Dokun bir.
Saçını olmuş galiba.
Sen orada oynayabilirsin. Ama dışarı su akıtma. Tamam mı?
Niye?
Balkon daha yeni kurudu çünkü. Evet arkadaşlar, sıkıntı için özür dilerim. Evet. Nerede kalmıştık? Evet. Çok gölgeleme yaparak konuşmanızın akıcılığını ve Türkçe'de de konuşmanızın akıcılığını gerçekleştirebilirsiniz. Şu an ben C iki seviyesindeyim. Evet. Umarım bu size işe yaramıştır. Bay bay arkadaşlarım. Lütfen abone olmayı, abone olmayı, like atmayı, <coughs> abone olmayı.
Nisa bak bir, bak be.
<coughs> Özlem ne var?
Bak be. Ne var gene?
Niye? <laughs> Evet, boğuldu. Evet. Evet arkadaşlar, e, abone olmayı, beğen atmayı, zil tuşuna basmayı, bildirim bildirim tuşuna basmayı, paylaşmayı ve e, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlarım. Bay bay. İyi günler dilerim. Umarım bu teknikleri öğrenmişsinizdir. Eğer öğrenmediyseniz dediklerimi yapıp ve videoyu baştan baştan izlerseniz tabii ki de öğrenirsiniz. Bay bay.